Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizinle birlikte Roblox Hide and Seek oynayacağız. Benden benden önce başlamışlar. Şimdi ben de o oyunda olacağım. Evet arkadaşlar. E, Roblox'ta Hide and Seek oynuyoruz. Bu birinci bölümü Roblox'un. Hemen oynuyoruz. Buradan bir ıt seçecekler bir arkadaşları. Ben Heyecanman yedi sıfır beş şövalyeli biriyim. Eğer sorsanız. Ben buyum arkadaşlar. Böyle şövalyeyim. Bir tane şövalye gördüyseniz o benim. Hemen böyle bir çeşmeye atlıyoruz. Yani evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ben hemen sesi kısıyorum. Durun. Evet arkadaşlar dedim. Mikrofonu kapattım. Çünkü çok ses vardı biraz önce. Oyun oynarken de videoda dikkatim e, videoda güzel olsun diye arkadaşlar. Neyse. Taunt yani el salla. Hi. Hi. <laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Bu yöntem çok kötüymüş arkadaş. Neyse ama. Biraz macera mı yaşasak arkadaşlar? Düşünüyorum. Evet. Ama çok az saniyemiz, e, oyunun bitmesine çok az saniye kalsın e, diye böyle bu yöntemi kullanacağım. It ne yapıyor bakalım. Birisi onu öldürecek gibi baksana. Ay. It atladı. Evet. Ne? Nerede bu lan? Atlasak mı ya? Ben ama bir atlayayım. It var ama orada. Atlayamam, beni öldürür. Dur bakalım. Başka bir yöntem deneyeceğim. Allah, atlayacaktım ya. Kardeş. Ita bakalım, durun. Ne yapıyormuş? Nerede ya? Unuttum yine şimdi. Heh. Buradaymış. Aa, oradaymış demek ki. Ben gördüm arkadaşlar. Kamerayı nasıl büyüteceğimi bilmiyorum. Hmm, atlıyor. Dur buraya gelsin hemen atlayacağım. Kaçak gibi hem de. <laughs> Bak. Allah. Allah. Allah, düşeceğim.
Atlasana at ya, biz gideceğiz. Neyse böyle bu yöntemi kullanalım. Evet. Evet. Bak buradan atlamaya çalışıyor. Biz de şuradan gideriz. Tamam mı? Duralım. Abi bunlar da ya bu. Ne? Yoksa orada mı? He, başka bir yerde. Burada gördüm ben atı. Gitsin arkadaşlar. Buradan dur bakalım. Ben de çok merak ediyorum bu at nerede? Ne yapıyor ya bu? Ben bunu daha bir yöntem buldum. Evet arkadaşlar, böyle saklanıyoruz. Pardon. Sesinize gelince bakalım. Abi bu mı? Yok. Abi geliyor geliyor. Allah kahretsin. Allah Allah, ne yapacağım ben? Allah ne yapacağım? Arkadaşlar geliyor ebe. Beni öldürürse ben bittim artık. Puh. Geldim de puh. Durun bakalım neredeymiş bu it. Hmm. Buradan bir altın mı alsam? Dur. Altın için atlayacağız ama neyse. Ne yapıyorsun Lut? Ne yapıyorsun ya? Aa, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. E aman kazandık ve biz de varız. Çok az kişi öldürdü mü ki çok kişiyi hatırlamıyorum ama neyse. Evet arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.